Öncelikle herkese merhaba. Ben Pertevniyal Lisesi yüz kırk dokuzuncu dönem öğrencisi Emine Azal. Aynı zamanda Pertevniyal Mentörlük Programı öğrencisiyim. Ee, biliyorsunuz ki Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği'ne bağlı olan Pertevniyal Mentörlük Programı'nda her hafta Cuma günü saat dokuzda e, Üniversitenin Gözünden adlı programımızı yapıyoruz. E, bu programımızın teması Pertevniyal'den yeni yeni e, üniversiteye geçmiş e, öğrencilerin, arkadaşlarımızın bu süreye, işte bu üniversiteye hazırlık sürecini nasıl atlattığı ve Pertevniyal Lisesi'nin buna nasıl faydası olduğunu konuşmak ve onlardan e, tavsiye almak. E, yayına başlamadan ve konuğumuzu çağırmadan önce e, Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği'nin YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve de e, Instagram hesabımızı takip etmenizi istiyoruz. Instagram hesabımızın ismi de Pertevniyal'den. Ee, şimdi hazırsak konuğumuzu çağıracağım. Konuğum Pertevniyal Lisesi'nden iki bin on dokuz yılından mezun olan yüz kırk yedinci dönem ve İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde tıp okuyan Hatice Yılmaz. Ee, şimdi onunla beraber konuşmamızı yapacağız. Öncelikle hoş geldin Hatice.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Emine.
Ee, şey, öncelikle bize kendini tanıtabilir misin?
Tanıtayım. Ben Hatice, Pertevniyal yüz kırk yedinci dönem öğrencisiyim. iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Ee, şu an İstanbul Medeniyet Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. <laughs>
<laughs> Ee, Hatice, Y K S sınavına nasıl bir hazırlık süreci geçirdin?
Nasıl bir hazırlık? Ee, lisenin kursuna giderek hazırlandım ben. Dershane gibi kurs yapacaklarını söylemişlerdi ve ben de dershaneye kaydolmadım. Okul kursunu tercih ettim. Ee, ve o şekilde hazırlandım açıkçası. Ve on birinci sınıfın yazından itibaren kendi çalışmalarıma da başlamıştım.
Okul kursunun faydasını gördün mü peki?
Açıkçası ben gördüm. Ee, memnun olan arkadaşlar da vardı, olmayan arkadaşlar da vardı. Ee, ama denemeler olsun, e, öğretmenlerimizin desteği olsun, ben faydalandığımı düşünüyorum.
Ee, tamam. Ee, peki Hatice, yayınlarımızı dokuzuncu sınıfa giden arkadaşlarımız da izliyor tabii ki. Ee, hani herkes de olur ya, böyle bir dokuzuncu sınıfa başlangıçta e, bir bocalama dönemi olur. Çoğumuz yaşamışızdır. Sen de o bocalama dönemi oldu mu? Olduysa da nasıl aştın o dönemi?
Evet oldu çünkü bende nasıl oldu? Yazılılarla oldu. İlk yazılıya girdik, matematik yazılısıydı ve o yazılıdan elli iki aldım. <laughs> Sonra tabii ki ondan biraz uzun sürdü.
<laughs>
Yani ortaokuldaki o notlardan sonra elli ikiyi görünce tabii ki orada bir bocaladım. E, açtım mı bilmiyorum. Bence daha çok alıştım. O notlardan daha fazla görerek alıştım <laughs> düşünüyorum. Bu şekilde oldu. Yani açtım mı bilmiyorum. Hala bile aklımda mesela o.
Anlıyorum, evet, hepimiz yaşadık o durumu maalesef. Ee, peki korona döneminde üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımıza verebileceğin bir tavsiye var mı? Yani mesela sen üniversiteye hazırlandığında hani motivasyonun düştüğünde o motivasyonu kendine nasıl toparlayabildin?
Açıkçası motivasyonum düştüğümde hani biz o dönemde arkadaşlarımızı gördüğümüz için beraber vakit geçirdiğimizde o motivasyon yükseliyordu. Ama şu an korona döneminde maalesef bu pek mümkün değil. O yüzden belki arkadaşlarıyla görüntülü konuşabilirler ya da mümkün olduğunca belki buluşmaya çalışabilirler. Bilmiyorum, okulda şu an açıldı galiba kurs için. Bence arkadaşlarla vakit geçirmek iyi geliyor açıkçası.
Evet, haklısın. Ee, peki Pertevniyal Lisesi'nin, e, sana üniversiteye hazırlıkta en büyük katkı bu diyebileceğim bir şey oldu mu? Yani hani kursu senin için faydalı olduğunu söyledin. Onun haricinde Pertevniyal Lisesi'nin işte öğretmenleri ya da arkadaş ortamım bana şu kadar faydalı oldu diyebileceğim bir şey var mı?
Ee, şöyle ki Semahat Hoca vardı, biyoloji öğretmeni. Ee, o yardımcı olmuştu. Çünkü e, çalışma programı hazırlıyordu. O çalışma programlarıyla biraz daha rayına oturtmuştum ben. Başta ondan yardım almıştım. Sonra sonra kendi programlarımı kendim yapmaya başladım. Yani programlı bir çalışma yürütmemde bana yardımcı oldu açıkçası lise. Ee, aynı zamanda yani arkadaş ortamlarım da dediğim gibi hani hem motivasyon açısından hem daha birbirimizi gaza getirme açısından yardım olduğunu düşünüyorum.
Evet. Semahat Hoca'ya da buradan selam söyleyelim. Ee, lisenin başından sonuna kadar düzenli olarak çalışan biri miydin yoksa bu üniversiteye hazırlık zamanında oturup en baştan mı aldın her şeyi?
Evet. Ya açıkçası lisenin yazılılarını geçmek zaten zor bir olaydı. Yazılıları çalışırken illaki herkes çalışıyor bence bir şekilde. Çünkü çalışmazsanız olmuyor gerçekten. Hani Y K S'ye yönelik değil ama yazılılara yönelik çalışan bir insanım gerçekten. Ee, ve bunun faydasını da gördüğümü düşünüyorum. Daha kolay ilerledi en azından benim için bir şeyler.
Aynen. Ee, peki şunu, şunu sorayım. Ee, üniversiteye hazırlıkta, e, hazırlandın ama, e, bölüm için mi hazırlandın? Yani tıp istiyorum diye mi hazırlandın? Yoksa, e, üniversiteye yönelik mi hazırlandın? Yani işte ben medeniyette okumak istiyorum tarzı mı yoksa tıp mı? Ya da tıpın alternatifleri neydi ve neden tıpı seçtin?
Ya açıkçası üniversite hayalim Medeniyet Üniversitesi değildi. <laughs> Yani daha çok bölüme yönelik hazırlandım.
Hmm.
Hani tıp olsun istiyordum gerçekten. Ee, ama diğer bölümlerde aşırı katı bir insan değildim. Hani tıp olmazsa olmaz yapamam diyen bir insan değildim. Ama yine de tıp biraz daha ağır basıyordu diğer bölümlere göre. Ona yönelik hazırlandım. Ee, zaten fiziği de çok seven bir insan değilim. Fizikte pek yapamazdım. <laughs> Biyolojiyi daha fazla severdim. Ee, bunun da belki faydası olmuştur. Çünkü üniversitede faydasını gördüm gerçekten. Lisedeki o zor biyoloji sınavlarının ya da kimyanın üniversitede faydasını gördüm. Organik kimyayı belki de hiç çalışmadan geçtim. Lise bilgilerimle geçtim. Hala biyofizikte de yardımı olduğunu düşünüyorum. Hani lisenin belki zorlamasının bu yönden de bir katkısı var ama fizikteki zorlanmam mesela hiçbir işime yaramadı. Şu an <laughs> yaramıyor da. Değil yani.
<chuckles>
Medeniyet Üniversitesi de zaten çok duyulan bir üniversite değil. Sen de biliyorsundur. Ee, o yüzden yani üniversiteye yönelik değildi.
Evet.
Genel olarak bölüme yönelik hazırlandım.
Peki medeniyetin lafı açılmışken onun hakkında biraz soru sorayım. E, Medeniyet Üniversitesi herkesin bildiğinin ve düşündüğünün aksine özel bir üniversite değil, devlet üniversitesi. E, devlet Üniversitesi'nin Devlet Üniversitesi'nin hani faydaları ve zararları, artı eksileri senin için ne?
Evet.
Yani devlette okurken e, mesela hani işte şu yönü, laboratuvar atıyorum daha iyi, daha kötü tarzı diyebileceğim bir şey var mı?
Ee, şöyle Medeniyet Üniversitesi, evet, herkes gerçekten söylendiğinde kafasında bir özel algısı oluşuyor. Hatta ben de hani oraya gitmiyor olsam belki de bende de o algı oluşurdu. Zaten tercih döneminde araştırıp araştırınca öğrendiğim bir üniversiteydi. Ee, şöyle iki bin on yılında kurulduk, çok yeni bir üniversite zaten. Hani öyle şey değil. Ee, çoğu imkanı yeni yeni oluşan bir üniversite. Laboratuvar ortamlarımız gerçekten iyi. Mikroskoplarımız yeni, yeni. Ee, onun dışında anatomi derslerimiz için maketlerimiz çok yeni. Yani yeni bir üniversite olmasının bence faydası var. Hani devlet üniversitesi ama çoğu imkanlarımız iyi. Ee, onun dışında e, ne sormuştum? <laughs>
İşte e, üniversitenin imkanları iyi diyorsun. Peki işte e, laboratuvar dışında kütüphanesi olsun, yemekhanesi olsun, e, hani başkalarının gitmesini tavsiye edebileceğim bir üniversitede mi okuyorsun?
E, yemekhanemiz, açıkçası yemekhanemiz prefabrik bir binaydı. Hani binalarımız yeni yeni oturuyor diyebilirim. Ee, onun dışında kütüphanesi bu sene Ziraat Bankası ile birlikte Medeniyet Üniversitesi bir kütüphane binası inşa etti ve gerçekten İstanbul'un en büyük kütüphanelerinden biri olma özelliği taşıyacak. Ee, şu an daha açılmadı ama açılırsa çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Ee, sadece tek sıkıntısı biraz Anadolu yakasında bir yer olduğu için belki uzak kaçabilir arkadaşlara.
Evet. Ha, evet, doğru.
Onun imkanları yeni yeni gelişen bir üniversite. Bence tercih, tercih edilebilir.
Anladım. Ee, başka şu şekilde şunu sorayım öncelikle. Ee, sen tıp yazdın. Tıpın tabii ki bir sürü uzmanlık dalı, uzmanlık alanları var. Sen tıpı yazarken ne, hay- ne hayal ederek yazdın ve hani şu an ileriki hayatınla ilgili bir planın var mı? Okumak istediğin, özellikle şu alana yönelirim dediğin bir alanın var mı?
Aslında alan konusu e, bende çok değişiyor. Mesela e, bir komiteyi alırken, diyelim ki kalp komitesini alırken, aa iyi bu, buna mı yönelsem acaba diyorum.
<laughs>
Sonra farklı bir komite alırken, alırken onu da sevip ona da şey yapabiliyorum. Ee, sanırım sürekli bir gelgit yaşayacağım ben büyük ihtimal bitene kadar. Artık en sonunda da en fazla hangisine e, değilse ona yöneleceğim büyük ihtimal. Çünkü gerçekten yeni yeni bir şeyler öğrendikçe hoşuma gidiyor. Evet ama hangisine karar vereceğimi hani baştan belirlemedim. Çünkü gerçekten değişiyor. Hani hangisine ilgim var ben de tam olarak bilmiyorum. Zamanla oturacağını <laughs> düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ama uzmanlık hayalim var.
Olur.
Uzmanlık ve oradan ilerleme hedeflerim var.
Anladım. Ee, peki şöyle, tıp yazdığın için ve tıp okuduğun için daha iki sene okudun ama e, hani memnun musun? Yine olsa yine tıp yazarım yoksa işte aklında kalan bir bölüm vesaire oldu mu?
Aklımda kalan bir bölüm aslında olmadı ama tıpta gerçekten zorlandığım dönemler var. Özellikle bu pandemi döneminde sıkıştırılmış bir programla dersleri aldık ve gerçekten çok yoğun bir programdı. Hani e, iki hafta ders çalışıyorsun mesela, sonra sınava giriyorsun. Diyorsun ki biraz kendime tatil vereyim. Sonra bir bakıyorsun ki sınava tekrardan iki hafta kalmış. Tekrar aynı tempoya giriyorsun. Bu gerçekten yorucu bir tempoydu. Hani sürekli gerçekten bir şeyleri ezberleme, yani ezberlemek mantığını oturtmak da olabilir belki. Ama gerçekten hani sürekli unutulabilecek bir şeyleri çalışıyorsun. O yorucu, evet ama e, insanın kendi vücuduyla ilgili yeni bir şeyleri öğrenmesi de onu bir tatmin ediyor açıkçası. Hoşuma da gidiyor. Bu şekilde yani pişman değilim açıkçası.
Anladım. Ee, peki e, tıp okumanın sence en zor yanı ne?
En zor yanı dediğim gibi sınavlara çalışmak <laughs> bence. O bilgileri, evet, o bilgileri hafıza etmek çok zor.
<laughs> Arda arda. Bir de sanırım bir de sanırım senin üniversitenin çok kısa bir ara tatili vardı. Kaç gün?
Üç gün on beş tatilimiz vardı. <laughs> Hafta sonuyla birlikte beş gün. Gerçekten kısa bir zamandı. Yani şu an mesela e, komple bütün dönemin teorik eğitimini bitirdik.
Evet, o da tabii ki yorar.
Yani sıkıştırılmış bir programla ve şu an e, pratik eğitimlere başlayacağız. İnşallah orada da üniversiteye gideceğim. Yüz yüze eğitimi seçtim. İyi olmasını umut ediyorum bakalım. Yani onun için böyle koskoca iki dönemi kapsayan bir eğitimi Mart ayında bitirdiğimiz için evet o biraz yordu açıkçası.
Umarım. Evet. Değişik bir program olmuş gerçekten. Diğer tıplarda bu şekilde mi ilerledi bilmiyorum ama biraz sizi de yormuştur tabii ki.
Evet, gerçekten yordu. <laughs>
Peki şey, e, sen hani bu e, koronadan önce bir sene üniversiteye gidebilmiş olan şanslı kesimdensin. E, o gittiğin senede kadavra görme vesaire tarzı e, bir şey şansın oldu mu? Kadavra inceleyebildin mi?
Ee, aslında kadavra görmedim. Şöyle ki okulda bir tane kadavramız var. Plastine kadavra deniyor. Hani kadavranın e, biraz daha bozulmasını engellemek için plastikleştirilmiş bazı kısımları. Öyle duydum ben. Tam olarak görme şansım olmadı.
<laughs>
Onu burada da saklıyorlar. Henüz göremedim. Ee, biz daha çok kemikleri işlemiştik ve maketler üzerine ilerlemiştik ve aslında maketler de güzeldi. Çünkü maketlerdeki her detayı daha ince ince işlemişler. Hani insan vücudundaki kadavrada belki onlar çok detaylı görünmeyebilir ama maketin o artısı vardı bence. Bu sene de gidersem e, o kadavrayı görmeyi ümit ediyorum. Okul gösterecek mi bilmiyorum ama ben de göreceğim. <laughs> O şekilde yani.
Hadi inşallah.
Daha çok maketler üzerinden ilerledik.
Anladım. E, biraz da üniversite hazırlık e, konularından sorular sorayım. Çünkü bu, e, özellikle bunu üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız fikir olsun diye izliyorlar. İşte mesela atıyorum okumak istedikleri üniversite ve bölümü gördükçe insanların izleyesi geliyor. Ve Pertevniyal'de bildiğimiz üzere büyük bir kısmının tıp istediği bir üniversite. O yüzden biraz da üniversite hazırlık hakkında sorular sorayım.
Evet.
E, öncelikle şunu sorayım. Paragraf ve problemi hep düzenli olarak çözüyor muydun? Ve bunu gerekli buluyor musun?
Bence gerçekten çok gerekli olan bir ikili. Ee, zaten on birinci sınıfta hani o hazırlık dönemine ilk başladığımda bir paragraf bir de T Y T matematik kitabı alarak başlamıştım. Ee, çünkü ikisi oturduktan sonra diğerleri biraz biraz daha devam ediyor. Çünkü Türkçe'de dil bilgisi zaten çok az geliyor ve uzun uzun paragraflar gelip duruyor. O yüzden paragraf gerçekten çok önemli ve çözmediğinde bir anda seni geri atabilecek bir konu. Çözdüğünde ilerletiyor ve çözdüğünde bir anda seni düşürüyor. O yüzden bence paragraf gerçekten düzenli olmalı. E, matematik de aynı şekilde T Y T'nin temeli olmadığında A Y T'de de zorlanıyorsun. E, ve T Y T'de hızlı olmak da çok önemli. O yüzden bence bir tık daha erken başlanılmalı.
Evet, sen on birinci sınıfta başladın sanırım. E, yetiştirebildin mi peki her şeyini?
Evet, on birinci sınıfta geçişteki, on birinci sınıftaki şey ders yükü çok yoğundu. on birinci sınıfın kendi içindeyken zaten yazılılarda o on birinci sınıfın konularını halletmeye odaklandığım için T Y T'ye çok zaman ayıramıyordum. O yüzden on bire geçişteki o yaz tatilinde ben almıştım paragrafı matematiği ama çok fazla çözmemiştim açıkçası. Sonra on birin yükü falan derken o, o kısmı halletmeye çalıştım. Çünkü A Y T'de bana yardım olacaktı on birinci sınıfı halledersem. Ee, Sonra on birinci sınıf bittikten sonra da o T Y T kısmına daha ağırlık vererek devam ettim.
Anladım. E, peki T Y T Fen'i ne zaman yaptın? Ve sosyale özellikle bir çalışma yaptın mı? Çünkü genelde sayısal bölümü okuyanlar sosyale çok hani bir ağırlık vermiyor zaten, bir kısmı paragraf tarzı çıktığı için hani birkaç neti gözden çıkarabiliyorlar konular yetişmeyecekse. Sen sosyale çalıştın mı ve ne zaman netlerin yükseldi?
Ee, sosyale coğrafya konu özeti diye bir kitap almıştım açıkçası. Konu özeti okuyarak falan yapmıştım. Hani öyle aşırı bir zaman ayırmamıştım ve e, denemelerde çıkan soruların cevabını araştırarak ilerlemiştim açıkçası. Deneme çöze çöze sosyal ilerlettiğimi düşünüyorum. Oturup ekstra sosyal için e, tarih kitabı, işte felsefe kitabı bu tarz şeyleri almadım. Sadece hani gördüğümü araştırdım biraz. Soruların e, nasıl soruyorlar onlara bakarak onları öğrenmeye çalıştım. Deneme çöze çöze ilerledi gerçekten. Ama fene çalıştım. Fene de hani on ikinin başında T Y T çalışmaya başladığımda başladım galiba. Öyle hatırlıyorum.
Anladım. Ee, peki geçen sene tam bu zamanlarda ortalama kaç net yapıyordun? T Y T, A Y T.
Ee, bunu tam olarak hatırlıyorum. T Y T'de sanırım sekseni zorlamaya çalışıyorduk ve seksen olduğunda mutlu oluyorduk diye hatırlıyorum. A Y T'ye de bu zamanlarda yeni yeni başladık diye hatırlıyorum ve ilk A Y T denememizi hatırlıyorum. Gerçekten çok düşüktü. <laughs> Yani <laughs> bir şaşkınlığa uğruyorduk o T- A Y T'den sonra. Ama A Y T gerçekten çalıştığında zamanla yükselebilecek bir şey. Ee, zaten yüksek başlayan bence çok yükseltemiyor ama düşük başlayan hani bir tık bir tık derken o A Y T yükseliyor bence. Ee, tavsiyem şu olabilir. Ben biraz daha fazla T Y T'ye yoğunlaştım sanırım. Hani T Y T'm daha yükselsin, istediğim baraja gelmedi diye çalışırken A Y T'yi biraz ihmal ettiğimi düşünüyorum. Bence A Y T'ye bir tık daha önem versinler. Hani T Y T zaten zamanla deneme çöze çöze yükseliyor. Ama A Y T'de gerçekten çalışmadığın zaman olmuyor. A Y T'ye bir tık daha önem verirlerse bence daha iyi olur.
Peki deneme sıklığın nasıldı? Biz şu an e, okulda, ben mesela on ikinci sınıf öğrencisiyim. Biz e, düzenli olarak T Y T denememizi oluyoruz okula gidip. Sen okul haricinde evde kendi kendine de deneme yapıyor muydun ve hani bir haftada mesela ortalama kaç deneme çözüyordun?
Yani genelde okulla birlikte ilerliyordum ben de. Okul kursuna gidiyordum senin gibi. Onun dışında evde çözersem de e, komple bir deneme çözmek yerine mesela e, matematik denemesi alıyordum. Matematik denemesi çözüyordum. Ama gerçekten okuldaki ortam olmuyor. Evde biraz daha rahat oluyorsun ve e, kendimi çok sıkıyorum herhalde sanırım.
Evet.
Süreyi uzatıyorum ya da başka şeyler yapıyorum.
<chuckles>
O ortam gerçekten olmuyor evde. O yüzden koronanın bir dezavantajı da bu bence. Çünkü gerçekten e, okul ortamında denemeye girmek çok daha fark ediyor.
Evet, kesinlikle. Ee, peki e, sınav senesinden sonra mesela sen e, sınav olduktan sonra hazırlık okumadın diye biliyorum. Okumadın değil mi?
Yok, okumadım.
Üniversitede. Ee, peki hani o üniversite hazırlığın çok yorucu olduğu dönemden sonra bir de direkt tıpa başlamak ki tıp yani çok zor bir bölüm. Senin için nasıl oldu? Hani onu nasıl atlatabildin bu durumu?
Ya aslında şeydi böyle ilk baş konular böyle lisenin biraz devamı gibiydi. Birinci sınıfta gerçekten çok yormadılar bizi. Okulun programı o yönden geçen sene biraz daha iyiydi bence. Ee, ve e, şey olmuştu zaten korona döneminde bu aylarda kapanmıştı. Gerisi komple online eğitimde. Ee, belki online eğitimin olması da hani beni bir tık daha rahatlatmıştı. Çünkü hep evdeydim. Hani evde bazı derslere giriyordum, bazılarına girmiyordum. Bu şekilde hani bir şekilde onu atlattım. O yüzden benim için çok yorucu olmadı bence. Hani hazırlık okusaydım üzülürdüm bence. Hazırlığım online geçti diye. O yüzden birinci sınıfı böyle aradan geçirmiş gibi oldum.
<chuckles>
Bence iyi oldu. Çok hani çok yorulmadım geçen.
Anladım.
Öyle diyebilirim.
Anladım. Ee, peki şunu mantıklı buluyor musun? Hani e, bazı öğrenciler mesela üniversite hazırlıkta çok fazla uğraşıyorlar ve çok e, kendilerini mental olarak yorgun hissettikleri için üniversiteye girdiklerinde ihtiyaçları olmasa da hazırlık okuyabiliyorlar veya e, bir sene dondurup kendilerine vakit ayırabiliyorlar. Sence bu mantıklı bir durum mu?
Ya hazırlık bence okunabilir. Hani en azından dil, kendini dil öğrenmeye verebilirsin ama okul dondurmayı açıkçası çok mantıklı bulmuyorum. Hani bence o bir seneyi böyle biraz çöpe atmak gibi oluyor açıkçası.
Anladım. Ee, peki şöyle bu sene işte dediğim gibi çok fazla on ikinci sınıf izliyor başta ben. E, netlerde dalgalanmalar çok fazla oluyor ve hani işte mesela bir net, bir denemede doksan yapıyorsun, ertesi denemede yetmişe düşüyorsun gibi vesaire. Bu dalgalanmaları sen çok fazla yaşadın mı?
Ya bu dalgalanmalar bence biraz da şeyle alakalı. Mesela e, sınavın kalitesi mi diyeyim ya da deneme, yayıncıların farklı soru tipleri mi diyeyim. Çünkü gerçekten denemeden denemeye o kadar çok fark ediyor ki biz de yaşıyorduk onu. Hani denemeyi suçluyorduk aslında biraz da. Ya bu deneme kötü, bu denemede <laughs> hani sormayı becerememişler falan diyebiliyorsun bazen.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Ama evet, o dalgalanmalar insanı gerçekten yıpratıyor. Ama hani şeydi, böyle e, deneme çizelgesi vardı. Deneme çizelgesine hani yazıyordum. Düşüşleri, yükselişleri daha net görebiliyordun. Hani gerçekten çok bir düşüş varsa bilmiyorum o an her, hani belki kafam doludur, belki bir şeydir. Hani çok da e, moral bozmamaya çalışıyordum. Çünkü bakıyordum hani diğerleri yaklaşık aynı bantta seyrediyor gibi. Hani diğerinde düzeleceğini umut ederek giriyordum denemeye. Öyle diyebilirim. Belki deneme çizelgesi oluşturulması yararlı olabilir.
Anladım. Ee, peki sen, e, hani dedin ki üniversiteye hazırlanırken arkadaşlarımızla birbirimizi sürekli motive ediyorduk, birlikteydik hep falan. Ee, üniversitende peki tıp okumakla beraber sosyal hayatında işte arkadaş ortamını vesaire beraber götürebiliyor musun?
E, açıkçası arkadaşlarım da biraz dağıldı. Mesela bir arkadaşım Bolu'ya gitti. Diğer arkadaşım hani daha benden uzak bir okulda okuyordu. Zamanlarımız çakışmıyordu. Lisedeki arkadaşlarımla evet biraz kopukluk yaşadık açıkçası. Ama yine de birbirimize vakit ayırmaya çalışıyorduk. Ee, onun dışında üniversitede, e, üniversitemiz çok yeni bir üniversite olduğu için zaten kampüsümüz de çok kalabalık değil. Kendi halimizde kampüste takılıyoruz diyebilirim. Çok kalabalık bir kampüsümüz zaten.
<chuckles>
O yüzden daha sakin bir e, ortamdı. Sosyal aktiviteler çok yoktu açıkçası bizim üniversitede. Yani bir, e, bir Boğaziçi, bir İTÜ gibi değiliz tabii ki. Ve zaten büyük ihtimal tıp fakültelerinde zaten bu sosyal yön e, çok da gelişmemiş oluyor bence. Ben böyle görüyorum açıkçası biraz. Ama onun dışında okul kongreleri var. Onlara katılınabilir. Şu an bizim okulumuzda kongre düzenliyor. Ee, birçok farklı yerden katılımcılar geliyor, konuşmacılar geliyor. Hani e, daha çok böyle bilgilendirici bir sosyal etkinlik oluyor ama o da hani belki tıpın farklı bir şeyi olabilir, bilmiyorum. Hani o, o yönleri var.
Anladım. Peki Pertevniyal Lisesi'ne giderken sosyal etkinliklere dahil oluyor muydun?
Açıkçası katılımcı olarak çok dahil olmuyordum ama seyirci olarak gerçekten çoğuna dahil oluyordum. Basketbol maçları olsun, voleybol maçları olsun.
<chuckles>
Gerçekten o tribünde arkadaşlarımızla birlikte vakit geçirmek çok sevdiğimiz aktivitelerdi. Ee, ama genel olarak ben orada oynayıcı değil, daha çok izleyici tarafındaydım. <laughs> Ya da etkinliklerde konuşmacı değil, daha çok oturan, alkışlayan kesimdendim. Ama yani bence katılıyordum.
Anladım.
<laughs>
<chuckles> Anladım. Ee, peki tıp okuma, okumak isteyen arkadaşlarım için özellikle tıpla ilgili verebileceğim bir tavsiye var mı?
Ya bence çok büyük bir beklentiyle gitmemeleri lazım. <laughs> Çünkü üniversite <laughs> gerçekten o ortamı gördüğünde ilk başta çünkü gerçekten hiç tıp okuyormuş gibi hissetmedim ben.
<chuckles>
E, lisenin devamı, biyolojinin derinliklerine indik. Hani böyle bir şey hissettim. Sonra ikinci sınıfta biraz daha bir şeyleri öğrenmeye başladıkça oturdu, biraz daha bir sevmeye başladım. O yüzden e, ilk sene bir bocalama oluyor bence gerçekten tıpta da. E, ilk seneden bir vazgeçmesinler. <laughs> Çünkü gerçekten biraz daha oturduğunda hoşuna gitmeye başlıyor bence.
<chuckles> Evet. Peki bir ön hazırlık vesaire tavsiye eder misin?
Öyle söyleyeyim.
Hani tıpa geçmeden şunu da yapsınlar.
Hayır, hayır. Bence hiç gerek yok. Tıbba geçmeden önce kafalarını mümkün olunca dinlendirsinler.
<laughs>
Çünkü orada zaten gerekli yüklemeleri yapıyorlar sana. O yüzden başlamadan önce anatomi çalışayım, işte başka bir şeyler çalışayım. Bunlara bence hiç gerek yok. Çünkü e, hani tam olarak neye çalışacağını da bilmiyorsun. Her okulun formatı da farklı açıkçası. Hani bir okul bir konuyu daha önce alıyor, diğeri diğer konuyu daha önce alıyor. O yüzden bence kafaları rahat bir şekilde gitmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı. Peki birazcık daha eskiye döneceğim. Ee, Pertevniyal Lisesi'ni seçmenin nedenini soracağım öncelikle. Çünkü hani Pertevniyal puan bandında bir sürü tabii ki lise var ve hani onların arasında bir seçim yapıp geliyoruz. Sen özellikle neden Pertevniyal'i seçtin?
Ben e, Vefa da gelebiliyordu o dönem. Evet, Pertevniyal Vefa bayağı yakın birbirine. E, Pertevniyal'i seçme nedenim hazırlık okumak istemedim açıkçası. E, ben e, normal yaşıtlarımdan da bir sene e, kay- kaybetmişim aslında. Bir sene geç okula başlamışım. O yüzden bir seneyi de daha hazırlıkla kaybetmek istemedim.
<laughs>
O yüzden Vefa yerine Pertevniyal'i tercih ettim. Hani hazırlığı olmadığı için tercih ettim diyebilirim.
Anladım. Peki iyi ki tercih ettim diyor musun? Yoksa içinde bir vefa burukluğu kaldı mı?
Bence diyorum.
<laughs>
Yok ya, açıkçası kalmadı. Çünkü yani üniversitede de zaten komple Türkçe bir bölüm okuduğum için onun zorluğunu da yaşamadım açıkçası.
Anladım. Ee, peki şunu da sorayım. Ee, tıpta akademiye yönelmek gibi bir planın var mı? Yani uzmanlık istiyorsun ama uzmanlığın yanında hani akademi.
Ya komple <laughs> biraz böldüm, kusura bakma.
<laughs> Sen konuş.
Akademi şöyle mesela komple hani hiç hasta görmeyip komple akademik kariyer yapan hocalarımız var, evet. Ama ben daha çok öyle olmak istiyor muyum? Bence olmak istemiyorum. Hani e, o kadar bir bilgiyi öğrendikten sonra insanlara da faydam dokunsun isterim. Hani bir hastayla iletişime geçmek isterim. E, o yüzden komple akademik kariyer değil ama e, bölümünde iyi olduktan sonra zaten her türlü öğrencilerin oluyor tıpta. Her türlü bir bilgilerini paylaşıyorsun. O şekilde bir şey isterim ama gerçekten e, sadece akademik bir kariyer değil de daha hastalarımı da gördüğüm, hani öğrencilerime de yardımcı olduğum bu şekilde bir düzen isterim.
Anladım. Ee, peki e, şunu da sorayım. Ee, bizim şu an bu programı Pertevniyal Mentörlük Programı ile birlikte yapıyoruz ve Pertevniyal Mentörlük Programı e, bizim e, mezun olduktan sonra da Pertevniyal'den kopmamamızı sağlıyor. E, sen bu programları vesaire yararlı buluyor musun?
Bence gerçekten Pertevniyal'e yeni başlayanlar veya da Pertevniyal'e gelmeyip de hani şu an sekizinci sınıfta olup liseyi tercih edenler de izleyebilir. Bence bu yönden yararlı bir program. Hani buradan mezun olanlar ne yapmış, buraya geldiklerinde nasıl bir ortam görmüşler, bunu öğrenmek açısından bence çok faydalı. Ben gelirken böyle bir şey yoktu. Hani Pertevniyal, e, Aksaray'da bir lise. Hani bu tarz şeylerle geldim açıkçası. Böyle bir şey, videolar olsaydı açar izlerdim büyük ihtimal. E, O yüzden bence faydalı buluyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, son olarak son sorumu da sorayım yavaş yavaş çünkü benim sorularım bitti. Ee, Pertevniyal Lisesi öğrencileri de dahil olmak üzere tüm e, genel lise öğrencilerine ve mezunlarımıza vermek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey var mı? <laughs> Çok genel bir soru oldu ama <laughs> mesela üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız için hani şunu yapsanız siz çok daha iyi olursunuz diyebileceğim bir konu var mı?
Evet. Ya dediğim gibi bence gerçekten A Y T daha önemli. Çünkü beni A Y T bir tık daha geriye atmıştı. Ben çoğu arkadaşımla da hani üniversiteyi kazanan arkadaşlarıma da konuştum. Ee, çoğu mesela A Y T ile çok daha kendini yukarıya çekebilmiş. A Y T çok daha etkili bir sınav. O yüzden bence bir tık daha A Y T'ye yoğunluk verebilirler. Ama T Y T de kesinlikle çok önemli. Ee, o yüzden hani ben şu an kendi kendimde hani eksik gördüğüm için bunu söylüyorum. Çünkü kendime de diyorum keşke biraz daha A Y T'ye daha önem verseydim. Onu hani ve şey olmuş mesela ben süreyi de yetiştirememişim garip bir şekilde. üç saat çok fazla bir zaman gibi geliyor gerçekten. Ama o süre yetişmedi çok garip bir şekilde. Hani e, bence denemeyi çözerken kendimizi üç saate göre hazırlamamalıyız. Çünkü orada da çok fazla zamanımız olduğunu düşünüyoruz bence ve e, bu A Y T'yi sürekli üç saat yapa yapa tembelleşiyoruz bile diyebilirim. O yüzden bence A Y T'nin süresini daha kısa tutmaya çalışarak çözsünler. Bunu tavsiye edebilirim. Ee, orada da bence işlerine yarayacaktır. <laughs> Ben matematikte boşlarım kalmıştı mesela benim. Hani onlar için belki daha kısa sürede çözmeyi, daha önceden daha kısa sürelerde çözmeyi öğrenseydim belki de benim için daha kolay olacaktı. Daha yüksek yapabilecektim. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında benim bir de, bir de okul ortalamam biraz geri yatmıştı. Bence Pertevniyal'deki çoğu insanın okul ortalaması bir tık geri yatabiliyor. Ee, bu biraz gerçekten moral bozucu bir durum ama e, okulun bizi zorlaması da hani faydasını görüyoruz sanırım.
Umarım görüyoruz.
<laughs>
Ee, bir de cidden şu A Y T konusunda da çok haklısın. Çünkü A Y T'yi neden bilmiyorum. İnsanın bir çalışası gelmiyor aynı şekilde. Çünkü hani e, konular çok daha zor ve farklı yerlerden geliyor vesaire ve hani hep diyorsun ki A Y T'yi sona bırakayım. A Y T biraz daha işte soru çözümünü öğrenme tarzı vesaire olduğu için insanın pek çalışası gelmiyor.
Evet, A Y T tamamen bilmek işi gerçekten. Bilmediğinde olmuyor ama T Y T'de yine bilmesen de bir yorum yaparak bir şeyler yürütebiliyorsun ve daha tık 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 ilerleyen bir sistem gibi. A Y T'de gerçekten bilmiyorsan kalıyorsun. <laughs> O yüzden de bir tık moral bozuyor olabilir.
Evet.
Evet, gerçekten haklısın.
Aynen. Ee, benim sorularım bu kadar. Ee, bize yayın olduğun için, yayınımıza konuk olduğun için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti benim için. Ve eminim yani izleyenler de, izleyenler de e, eminim sorularına cevap bulmuşlardır.
Ben çok teşekkür
Çok teşekkürler.
Ben de çok keyif aldım gerçekten. Ben de teşekkür ederim.
Ee, o zaman yavaş yavaş kapanışımızı yapalım. Ee, bu yayının tekrarını ve diğer yayınlarımızın hepsini Pertevniyal T V YouTube kanalından bulabilirsiniz. Ee, bizi izleyip, e, beğenip destek olursanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tekrar hatırlatmasını yapayım. Instagram hesabımız Pertevniyal'den. Ee, oradan da bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Hatice'ye de tekrar çok teşekkür ediyorum konuğumuz olduğu için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, hepinize görüşmek üzere. Ee, sevgiler.